Arkadaşlar merhaba, bugün e, cevizli erişte makarnası yapacağız. Burada. Ondan sonra da Philips'in e, Airfryer'ında kanat pişireceğiz, tavuk kanat. Soslayacak mıyız? Bir tane sos vardı ya.
Kanadı mı? Evet, soslayacağız.
Yani Airfryer'da soslu pişer mi diye düşündüm.
Evet, soslayacağız.
Şimdi ilk önce birazcık zeytinyağımızı dökelim.
Oo, çok oldu o.
Değil mi? Altın yağı.
Hmm, biraz kaba mı alsak Ege? Çok yağlı yenmez makarna. Küçük bir kaba alalım anneciğim. Birden kaldırınca şişeyi boca etmiş oldum. Dur. Çünkü tereyağı da koyacağız ya aşkım.
Hmm, doğru. Bu zaten kavurmak için yani.
Şuradan bir Ege şey e, kağıt havluyla anneciğim sil burayı. Suyumuz da kaynadı bu arada. Sil anneciğim, yanmasın ya orada kenarda. Tamam, ocağımızı çalıştır annem.
Tövbe estağfurullah. İlk önce kavuracağız. Ondan sonra da e, cevizlerimizi koyup cevizlerini de biraz kavurduktan sonra kurtlu mu ne ya?
Hayır aşkım, biraz fazla kavrulmuş orası.
Hmm. Ondan sonra da
Ev kesmesi yeni aldık anneciğim.
hmm, olabilir. Ben bilmiyorum.
Beklerse kurtlanır yemek malzemeleri.
Anladım.
Sıcakta ve nemli ortamda.
Biraz daha koyacağım.
Bence yeter o kadar o. İyi koy hadi.
Ondan sonra işte cevizlerini biraz kavurduktan sonra
Göbeğini içine çek. <laughs> Çıkarttım tam. <laughs> Şu yağı bu tarafa alalım.
e, tereyağını koyacağız.
Bunu tavuğa kullanırız. Fazla zeytinyağını. Bir kaşık koyacaktık ya. Gerçi bu çok ses yaptı. Bunu kapatalım.
Şöyle yapalım biri.
O da ses yapıyor anneciğim.
Bu iyi mi?
Yani bilmiyorum, çok video olabilir.
Neyse.
Videoyu kapat bence de.
Aa, şeyi kapatsana.
Ne?
Kapıyı. Ben çekeyim.
Tamam.
Dur şöyle.
Evet. Eve kadın iyisini söylüyorsun yani.
E, yani bebeğim.
Özür dilerim. Ver şimdi bana.
Şimdi cevizlerini de at istersen birlikte kavrulsunlar.
Biraz.
Hepsini şöyle dök. Eline almana gerek yok.
Ha, doğru.
Böyle tabağıyla birlikte dök. Tereyağını da kat. Şimdi altını Ege'nin kısalım ya.
Bakın şimdi bunları kenara çekeceğiz.
Yanacak yoksa sen kavururken anneciğim.
Bunları kenara çekeceğiz.
Anneciğim onu bırakır da böyle yaparsan yanmaz.
Anne bana geldi.
Heh, ne geldi sana?
Ya.
Ya işte şimdi öyle. Heh, tamam suyunu dök artık, kavruldu çünkü yanacaklar. Egeciğim duyuyor musun beni?
Hı hı.
O zaman biraz e, hızlı olmazsan bak yanar yemek. Su buharı yakmasın seni. Dikkat et. Tamam bir bekle, hepsini dökme, koy. At makarnalarını da. Fazla gelebilir su yani. Hep kaynattığın hepsi dökülmez, tamam mı anneciğim? Ayarlı yapılır.
Hı hı. Çünkü ölçüyle kaynatmıyoruz.
Tamam şimdi onu karıştırmayacaksın artık. Tuzunu da kat. Biraz kaynasın. Altını biraz kısacağız ondan sonra.
Ama biz tekrardan gelelim.
Tamam yeter bence.
Bir de karıştıralım şöyle.
Tamam sudan şimdi kalanını da koy bakalım anneciğim.
Annemden yemek yapmayı öğreniyorum.
Havadan değil ama üstüne sıçrar.
Okey.
Tamam şimdi altını kıs ocağın. Evet kapağını da şöyle yarım kapat. Yoksa kaynar taşar. Tamam mı?
Hı hı. Arkadaşlar biz tekrardan gelelim. Bay bay şimdilik. Evet arkadaşlar, Airfryer'ımız burada. Ee, burada kullanacağımız soslar var. Burada sarımsak tozu var. Yağ var orada da az öncekinden kalan ve burada da kanatlarımız var. Ben bir su içeyim.
Afiyet olsun anneciğim.
Teşekkürler. Şimdi ilk önce e, tozlarımızı dökelim. En son yağımızı dökeriz. Burada körimiz var. Gördüğünüz gibi. Şöyle.
Yeterli mi ki? Hepsini sonradan karıştır bence anneciğim. At hepsini.
Tamam.
Öbür kaşığı çıkarmıştın ama onunla mı karıştırmaya karar verdin?
Aa, unuttum.
Alttakilere de dökeyim. Bundan da tam karıştırılmaz ama. Burada galiba zerdeçal bu.
Evet. Zerdeçal bağışıklığı güçlendiriyor. Yemeklere biraz biraz katmakta fayda var.
Bu tuzumuz.
Hı. Tuz çok atma anneciğim, baharatlarda da olduğu için yeterli bence. Hatta çok mu oldu ki acaba Ege? İnşallah çok olmamıştır.
Yok ya. Bu da karabiber. Bir karıştıralım.
Ne unuttun?
Yağı.
Ve sarımsak tozunu da koy anneciğim.
Hı, doğru bak. Bu but mu kız?
Sonra hepsini bir karıştır bence.
But mu bu?
İşte küçük but küçük kanat oluyor ya zaten, ikisi bir oluyor. Ne deniyor onlara? Baget mi deniyor? Baget büyükleri mi oluyordu?
Baget. Baget küçükleri.
Karışık pakette yani böyle Ege'cim. Çok dökme. Tamam, yeter Ege'cim.
Tadına bakayım ya. Alamadım. Çok güzel.
Sarımsak tadı mı var?
Yani.
Neden acaba?
Allah Allah.
<laughs> Yağ da dök hadi.
Ya bir anlayabilsem.
Bu arada onu döktükten sonra makarnaya bir bak. Yağ biraz bunlara çok gelmiş olabilir ama makarnadan aldığımız için mecburen aslında hepsini koymasan da olurdu Ege'cim. İstersen bir makarnaya bak, suyunu çekmiş olmasın Ege.
Tamam.
Evet, çekmiş.
Ondan çekmiş.
Kapat onu anneciğim. Anca demlenir. Kapağını da kapat. Kapağını da kapat.
Ya ahçı işte. Ay ahçı nereden çıktı kız, aşçı.
Aşçı. Heh.
Doğrusunu ben de biliyorum da ben ahçı dedim.
Anneciğim alttan şöyle aldır aldır yukarıya doğru döndür. Heh. Heh, öyle öyle yaptır anne.
Aslında elinle karıştıracağım da annem elin yağlanacak, bunu tutamayacağım, nasıl tutacağım falan dedi. Normalde bunu nasıl böyle karıştırırsınız ama yapayım ben.
Hayır canım. Niye elini batırıyorsun boşu boşuna? İstersen ben yapayım, yapamıyorsan.
Yo ya.
Tam alttan yukarı doğru döndür Ege'cim. Hepsi iyice bulanmış olsun. Cephelerini de değiştir ki. Heh.
Ege ile yemek yapmayı öğreniyoruz.
Şu göbeğini niye sarkıtıyorsun dışarıya? Azıcık normal dur. Pörsüttürme. Göbüşlü. <laughs>
Beni kırıyorsun.
Anneciğim normalde senin göbeğin yok ama sen böyle nefesini verip de şişirttiriyorsun ya, onun için diyorum.
Ya böyle durunca daha rahat oluyorum.
Belini niye öyle kaykılttırıyorsun işte, ben onu anlamıyorum yani. O zaman ne oluyor biliyor musun?
Ne bileyim.
Çok göbekliymişsin gibi duruyorsun.
Göbekli. Biliyorum onu. Ama böyle rahat ediyorum hani. Böyle şey olunca.
İyi peki o zaman kırmış olmayayım seni göbekli deyince. <laughs> Cancağızım saçlarında taramak gerekiyor annem. Dolaşmışlar, birbirine girmişler ama çok güzel gözüküyorlar yine de. Dalgalanmışlar. Canımın içi. Olmuştur artık herhalde Ege. Ege okuldan gelir gelmez yemeğe soktum onu. Çocuk işçi çalıştırıyorum resmen. <laughs>
Bu kanalın rengi normal mi?
Normal baharatlardan dolayı öyle oluyor.
Ondan bahsetmiyorum. Kanlı gibi ya.
Hadi Ege'cim koy artık annem hadi.
Neye koyayım?
Yerine koy, pişirmeye koy. Daha ne koyacaksın? Bütün baharatları koydun.
Neye koyayım dedim.
He he pardon. Öyle yapmana gerek yok. Normal boca et içine dizeceğim mi tek tek?
Ya aman.
İyi diz hadi.
Aşçılık bir e, ne?
Düzen işi mi diyorsun?
Yok ya.
Sanat eseri mi olması gerekiyor yaptığın işçiliğin?
Yok bir şey diyecektim de unuttum. Heh, hatırladım. Aşçılık bir iş değildir, hani tutkudur.
Vay canına. Ben de hiç o tutku olmadığı için seni anlayamadım herhalde anneciğim. Bana kalsa boca ederdim onu aşağıya doğru. <laughs>
Hem böyle tek tek dizince makine daha az kirlenecek.
Ya kiri önemli değil, onu zaten her halükarda yıkıyoruz da.
Yok mesela hem de şey de var.
Evet, şu fazlalık yağ süzülmemiş olacak en azından.
Ee, makine
Değil mi? O anlamda evet, şunu alalım bu tarafa.
hı hı. Hem bir de makine kirlenmiş olunca düşün bir ne olacak?
Ne olacak?
Tavuklardaki soslar kirletecek o makineyi. Hem de şu.
Tamam hadi şimdi yerleştir.
Eğer sızarsa aynı zamanda şeyde yağda. Buradan.
Anlat bakalım şimdi programları.
Şimdi programları anlatayım. Bu donmuş patates, bu ev patatesi, bu e, tavuk yani beyaz et, bu balık, ondan sonra bu e, fırın, yani dur adı aklıma gelmiyor.
Muffin, hamur işleri.
İşte mafi diyecektim de adı aklıma gelmedi. Bu et, e, yani kırmızı etler. Mesela kaz piş, piş, Kaz pişireceğiniz zaman burada pişiriyorsunuz mesela, örnek veriyorum.
Kaz olarak değil sadece. Steak tarzı da pişirebilirsin.
Yani kaz da e, kümes hayvanı ama tabii onlar da onlar kazdan daha çok giriyor kırmızı ete.
Bonfile, pirzola, her şey. Bu arada kaz aslında kırmızı ete girmez bence. Beyaz et kümes hayvanı ya.
Ya kümes hayvanı ama kırmızı et gibi.
Biraz eti evet tavuğa göre sert olduğu için kırmızı ette.
Evet. Burada da gördüğünüz gibi e, mantar var. Ne demek oluyor bu? Sebze demek oluyor bu. Bu neydi? Bu he, dur hatırladım. Bu yemeği bekletiyordum böyle fırında, sıcak ılık hava veriyordu.
Evet, sıcak tutuyordu. Şimdi menüden seç.
Tamam, şimdi
Menü şuradan seçiyoruz. Kaydır. Öyle üstüne basınca geliyor mu acaba? Bir dene bakayım. Aa evet gel. Yo, gelmedi. Kaydır, menüden kaydır. Ben dedim acaba yeni bir şey mi keşfedeceksin ama olmadı.
menüye mi kaydırayım bunu?
Anneciğim gelmişti, niye geri götürdün? Dur baştan yapacağız şimdi. Bak şimdi her bastığında bir tane kayıyor.
He, öyle kaydırıyorsun.
Her bastığında kayıyor.
Anladım.
Tavuğa geldiğinde kalacak, tamam mı? Şimdi derecesini ve dakikasını ayarla.
Anladım. Derece kaç derecede pişsin?
Ee, yüz seksen şimdilik iyi gibi sanki.
Dakika?
Ya da yüz doksan mı yapsak ki?
Fırında piştiği zaman nasıl oluyor bu?
Fırında genelde iki yüz derecede falan pişiriyorum ama
Bu da fırın olduğu için.
bir nevi fırın evet.
E, dakikası?
Sen yine yüz doksan beş yap onu. Birden kurutmasın.
Dakikası? Hatta düz yüz doksan yapalım ya.
Dakikası tamam. on beş dakikaya bir ayarla bakalım anneciğim. Pişmezse tekrar yaparız.
Tam başlatıyor.
Başlat aşkım.
Vatana millete hayırlı olsun.
Başladı. Sesi hiç yok denecek kadar az değil mi?
Ondan bir anlamadım zaten.
Anlamadım başladım başlamadım mı diye.
Başladım başlamadı dedim. Bir gelin bunu karıştıralım şimdi.
Evet. O yalnız pişti mi ki bir bak bakalım. E, suyunu hani çekti ama belki tam pişmemiş olabilir anneciğim.
Tamam. Ay.
Damak tadına göre bir bak tadına. Pişmediyse su ilave edelim.
Karıştıralım. Pişmiş ya bu.
Bak bakalım. Pişmiş mi?
Hı hı.
Tamam, o zaman kapağını kapat. Tabii ki normal şartlarda Egeciğim tadına baktığın kaşığı bir şeyi tekrardan içine koymuyoruz. O ayrı bir şey.
Ama biz zaten dudaktan bırakıştığımız için.
Ama tamam, sen ve ben yiyeceğimiz için sorun yok. Ama normalde bunu alışkanlık haline getirme. Çünkü başkalarına da yemek yaptığında farkında olmadan tadına bakar ve geri koyarsın.
Gel bir öpeyim.
Bu da başkaları için hiç de hijyenik olmaz. Tamam mı anneciğim?
Şöyle yapacaksın.
Şunları kaldıralım.
Alacaksın, eline alacaksın. Böyle.
Evet, şimdi Ege'cim, e, normalde aslında koyduğumuz çok olmadı ama bir de karıştırmasını da göster tavukları. Hani açıp biraz ara ara açıp ters düz etmemiz gerekiyor ya.
Karıştı mı? Ha.
Hani onu göstermiş olmak için videodayken. İçin mi yandı çocuğum? Helal.
Şimdi buradan durduruyoruz.
Evet.
Sonra buradan çekiyoruz. Bunları ters düz ediyoruz. E bir de bir özelliğini daha söyleyeyim size. Mesela patatesi alıyorsunuz ya, bundan almayın. Direkt bakın bunu sürün. Böyle şey yapın. Kaldırın, böyle alın.
Evet, tamam. Şimdi yerleştir tekrardan. Şimdi çevirme çünkü daha tam orası pişmemiş ya anneciğim. Hani biz ne yapmamız gerektiğini gösteriyoruz. Belki yeni bu cihazdan almış olanlar olur. Hani fikir olsun diye. Çevirdikten sonra tekrardan koyuyoruz. Ve tam manasıyla piştiğinden emin olduğumuz zaman afiyetle yiyoruz.
Aynen.
Videoyu bitirelim mi şimdi sence?
Ee, şöyle mi yapalım? Bitirelim mi yoksa hani bir de piştikten sonra gösterelim bence.
Tamam ama işte onun için diyorum beklemeyelim mi yoksa bekleyelim mi göstermek için?
Hey yo, videoyu kapatacağız. on beş dakika ne konuşacağım ben?
Tamam, o zaman biz birazdan birazdan tekrardan görüşmek üzere.
Dilimde tüy biter. Bay bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada son bir dakika kala saniye olarak gösteriyor.
Geri sayım başladı, bakalım nasıl çıkacak.
Daha başlamadı aga.
Bu arada <laughs> bu arada biz ilk on dakikaya ayarlamıştık ama e, yine ilave beş dakika verdik ve dereceyi de iki yüz derecesine aldık.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, sıfır.
Çünkü pişmemişti tam olarak. Şimdi bakacağız tam pişmiş mi diye. Of, bence süper olmuş.
Of ki ne of anne. Of ne ya. Of ne ya.
Eline dikkat et yalnız, bak o metal yerler sıcak anneciğim.
Şimdi alsana. Gerçi nasıl?
Şöyle çekeyim ben. Heh. Tamam. Şimdi onları soğumadan patateslerimizi de atalım. Bugün dondurulmuş patates deneyeceğiz. Normalde ev patatesi yapıyoruz. Gayet de güzel oluyor. Dondurulmuşu ilk defa deniyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ee, çek de göstereyim anneciğim.
Dibindeki yağa bakar mısın?
Evet. Tamam, koy şimdi.
Sos yapmış.
Normalde biraz yağ fazla kaçırdık biz anneciğim tavuğa. O yüzden çok aktı. Sepetimiz yağlı olduğu için de patatese yağ ilavesi yapmıyoruz.
Aynen öyle. Şimdi buradan gördüğünüz gibi dondurulmuş patates.
Oradan değil, menüden. Hala alışamadın mı baby'si? Hı, tamam, dondurulmuş patates de şu anda.
Ay.
Tamam. Evet.
Şimdi buradan on altı ile yirmi iki arası.
Dereceyi evet öyle gösteriyor.
Bak o direkt yirmi ikiye ayarladı. yirmi ikide mi yapalım ki?
Ha, olabilir aslında.
Baksana direkt dondurulmuş patates seçince yirmi ikiye ayarladı.
Doğru. Doğru. Otomatik ayarladı. yüz seksen dereceyi de yüz seksen ayarlamıştı. Olmazsa yine karıştırıyoruz ya zaten, döndürüyoruz.
Hı hı.
O zaman bakarız. Derecesini ya da dakikasını arttırabiliriz.
Açtım tekrar kapattım yanlışlıkla. Biz şu kanatları bir tekrar inceleyelim.
Yakın çekim alalım.
Bir şöyle kamerayı yaklaştır bak, sese bak.
Biz çok çıtır pişirmedik anneciğim. Çünkü kurutur belki diye normal sulu kıvamlı.
Hmm. Aha.
Ama o çıtırdadı evet. O biraz küçük ki o yüzden çıtırdamıştır. Şurayı yağlandırmayalım. Tamam Egeciğim, bızıklama <laughs> bence.
Ay. Bunu.
Tadına bak istersen bir tane.
Çık.
En azından fikir vermiş olursun. Sıcak mı?
Yakarım da sıcak anne. Yanıyor. Şundan alayım en iyisi.
Aslında saçlarını topla dedim ben sana. Hiç toplamadın.
Bizim döktüğümüz soslar varsa dökün. Dökün diyorum.
Nasıl olmuş lezzet anlamında?
Şimdi buna lezzet denmez.
Ne denir peki?
Bu ayrı bir şey. Bunu
Efsane mi diyorsun?
bak bunu kötülememek için buna özel bir cümle oluşturulması gerekiyor. Buna ne desen kötülersin yani.
Yetersiz kalır demek istiyorsun.
Aynen.
Kötülersin değil. Kötülemek kötü söz söylemek oluyor ama yetersiz kalır. Kısaca efsane diyebilir miyiz peki?
Yok.
O da mı yetersiz kalır?
Tabii ki anneciğim.
Sence bu lezzet baharatlardan mı geliyor? Yoksa airfryer'ın mı etkisi var? Yoksa ikisi birden mi?
İkisi.
Bu baharatlarla ilk defa denedik çünkü, değil mi annem?
Çok belli ikisi de. Böyle sıyırmıyorsanız da iyice sıyırın bir daha. Bakın. Bu kemik mi?
Evet. <clears throat>
Bunu bile sıyıracaksınız.
Evet, şimdi ha, daha iki dakika olmuş ama neyse birazdan bakarız. Bir alt üst etmemiz gerekiyor çünkü patatesleri yine sallamak gerekiyor.
Aynen, sallayalım bunu çünkü.
Totalde pişerken iki ya da üç sefer sallamak gerekiyor ki her yere eşit olarak pişsin.
Yani dakikasına göre. on dakikalık bir şeyde iki sefer yeter. Ay pardon, bir sefer yeter. beş dakika kala sallayın. Sonra zaten iki dakika kala sallarsanız yine iyi olur.
Sallamakla dönmüyorsa da kaşık yardımıyla, tahta kaşık yardımıyla çevirebiliyoruz.
Aynen. Niye aldıysam ben elime?
Neyi?
Kanat aldım da.
Tamam, şimdi o zaman tekrar bay bay yapsak mı? Sen ellerini o zaman yıkarsın.
Tamam. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Evet, şimdi on dakika kaldı. Yani toplam on iki dakikada pişti. on altı ile yirmi iki arası diyordu ama yüz doksan almışsın.
Evet.
Buradan durduruyoruz. Bu sesi duymak için yavaşça çektim.
Evet. Böyle biz çok e, aşırı kızarmış sevmediğimiz için yanık kıvamında on iki dakikada yaptık.
Karıştıralım. on iki dakikada yaptık.
Tadına baktık. Gayet güzeldi, pişmişti. Dolayısıyla daha fazla kurutmak istemedik. Anneciğim tabağın orada.
Hı?
Tabak orada. Servis.
Ya, evet.
Onu buraya bırak anneciğim elinden. Oraya koy, koyacak mısın? Koymana gerek yok bence.
Dur şöyle yapalım.
İyi tamam hadi.
Yok bak. Şimdi akıl var, mantık var. Yıkıyorum şunu, su dök.
Hayır hayır direkt sıcak suya şey soğuk suya koyma.
E doğru, tamam.
Hadi o biraz soğusun orada.
Ben şöyle yapacaktık, anladın? Evet arkadaşlar, yemeğimiz böyle oldu. Son yapbozun parçasını yerleştiriyorum hadi.
Evet. Yanında yoğurt istemedin ama içecek istiyor musun?
Evet. Ee,
Yalnız e, alternatif olarak süt ve şalgamımız <laughs> kalmış evde. <laughs> İkisi de olmaz bence de.
olmasın bu şey.
Biz böyle devam edelim.
Ee, arkadaşlar biz şimdi yemek yiyeceğiz. O zaman size bay bay.